Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
iki bin yirmi üçün ocağında Başak Burçlarını neler bekliyor?
Şimdi tabii ki iki bin yirmi üç Mars'ın ikizlerdeki retrosu sebebiyle kariyer hayatları yoğun. Yani Ocak ayında da kariyer çok yoğun. Zaten Mart'a kadar da öyle. Yani kariyerde bir fırsat yakaladılar. O fırsatı da değerlendirmeye çalışıyorlar. Ghost Mars'lar, retro Mars'lar kariyerlerinde ilerliyorlar. Hatta ileriler bile ilerler. Yani o Mars'ın çünkü şöyle bir özelliği var. Şimdi bu çok acayip bir Mars. Çünkü ikizler Mars'ı, ikizler Mars'ı olduğu için e, Başak'ın da yöneticisi Merkür olduğu için ne yapıyor? Ee, hem yönetici gezegeni etkiliyor tepe noktada, hem de kendisine ait bir form çiziyor. Yani yoğun iş hayatları var, çalışma hayatları yoğun, yaşamları çok yoğun. Hangi işle uğraşıyorlarsa işte mühendisse çok yoğun çalışıyor, mücadele ediyor. İşte öğretmense öğrencileriyle uğraşıyor, gazeteci ise yazıyor, çiziyor, yazarsa, medyacıysa sürekli yeni işlerle koşturuyor ve bu fırsatlar karşısına çıkıyor. Bir de bunun yanında küçük seyahatler yapıyor, yolculukları oluyor. İnternet, yazmak, bilgisayar, teknoloji bunları çok kullanıyor ama burada dikkat etmek lazım. Çift retro olduğu için Merkür de Oğlak'tan retro geliyor ama bu Merkür retro Oğlak iyi bir e, retro aslında. Çünkü Başak'a olumlu bir etkisi. Çünkü sonuçta Oğlak'la Başak anlaşıyor. İkisi de toprak grubu ama retro. Şimdi o zaman ne oluyor? Finalize etme. Yani Ocak ayında bir kısım işleri finalize etme dediğimiz bir noktada. Ama Mars'ın retrosu ayın on beşinde bitiyor. Merkür'ün retrosu yirmisinde bitiyor ama Merkür otuz Ocak'a kadar olacak olan dönemde almış olduğu açılarla zaten retro gibi çalışıyor. Yani Şubat başında Merkür retro bitecek. İşte bu dönemde işlerini bitirecek. Yani yaptığı işi, çalışmayı, hayatı, bunların hepsini finalize. Yani finalize edecek ve bunları finalize etmekle uğraşacak anlamına geliyor. Bunlar kötü değil. Yeni iş projeleri, yeni teklifler ayın ikisi, dokuzu, on sekizi, yirmi biri arayacak. yirmi altısı iyi onun için. yirmi altısında ya bir seyahate gidecek, ya bir yolculuğa, ya çevresinde çok takdir arayacak. Bunları göstermiş. Yalnızca Mars tabii ki retro ikizlerde konsantrasyon bozar biraz. Kariyerle ilgili. Yani birkaç işle uğraşmak zorunda kalır. Gücü yetemeyebilir. Yani hem işle uğraşıyor olabilir, evliyse hem eşle uğraşıyor olabilir, çocuk varsa hem iş hem çocuk biraz zor geliyor olabilir. Yani yoğunluk, başlarını kaşıyacak vakitleri yok anlamına geliyor orada. Tabii ki retrodan geldiği için de zor bir süreç. Sağlığı da bozabiliyor. Mesela dokuz Ocak civarında sağlığa dikkat etmek gerekiyor. Yani on bir on yedi Ocak sağlığa dikkat etmek gerekiyor ki orada sağlık sorunları var. Ama en büyük sorun bilgisayar sorunları.
Yani bilgisayar sorunları, iletişim sorunları, gecikmeler, işte ne diyebilirim, uçak bileti alır, uçak iptal olur gibi. Veya işte ne diyebiliriz, bir anlaşmaya, sözleşmeye imza atmaya çalışır. O anlaşma ve sözleşmeyi birkaç kez okuması lazım. Veya işte bir para alışı vardır veya bir e, ne diyebilirim, parasal bir e, ortaklığa girer, yeni bir iş alır. Doğru düzgün yapmaz, problem yaşayabilir anlamına giren bir yapı var. Sevgiler.